İki tane var. O da Atatürk'tü.
Evet.
Ben kazanacağım.
Bu balonlar ne için?
Bizim için.
Doğum günü için.
Oh! Çakmak yakılıyor.
Kimin doğum günü?
Hayır, benim.
He?
Arkadaşlar çakmak yakılıyor.
Senin doğum günün. He.
Emin'in doğum günü 8.
Kaçıncı?
Bak geliyor geliyor.
8. mi?
Geldi.
8.
Geldi.
yaş günü.
8. yaş günü.
Oo.
Oo!
Hadi bakalım.
Işığı kapatalım mı? Hadi ışık kapat, ışık kapat.
Işığı kapat.
Çekil. Işık kapat.
Evet, çok güzel.
Kapat ışıkları.
Ha, anne de geldi. Oo.
Kapat.
Kapat.
Ha, bakalım bir kere biz.
Böyle hepsini üfleyebilir.
Ha. Emin 8 nice.
Emine iyi ki doğdum.
<laughs>
Emin.
Yapma da, daha yapma, daha yapma.
İyi ki doğdum.
Kapat
Emin.
Daha yapma.
ışıkları.
İyi ki doğdum. İyi ki doğdum.
Daha yapma, daha yapma.
Daha yapmıyorum.
Evet, bugüne özel, <laughs> bugün için.
Emin'in doğum günü.
Dur abi, dur abim bir şey diyecek. Konuşma yapacak mı?
Emin de.
Yo.
<laughs> Niye?
Yapmayacağım.
Ama
Nasıl yapayım? Anne ışık kapatsana, çok güzel olacak.
Üflemeyi düşünüyor mu Emin?
Evet.
Ne zaman?
Üflüyorum.
Ama bak hepsi, üflerseniz ben üflemem.
Üflüyorum.
<laughs> hadi dur abi üflüyordur şimdi.
Bir tane üfle. Ya.
Hadi.
Dur.
Hadi. Oo,
Ya.
alkışlasana.
Ya ama bana kalmıştı.
Hayır. Aa, söndü
Oğlum
Ya bir de
mü?
bu abinin doğum günü ya.
ben.
O üfleyecek ya.
Bitti artık. Bitti de o yüzden.
Bitti bitti.
Çünkü bayağıdır yanıyor.
Şimdi ben.
Bir tanesi eridi, başka olmaması lazım.
Ama bizim.
Ha, herkes üfleyecek mi?
Tamam hadi.
Gene. Ha iyi.
Şimdi ben de.
Ha, adet oldu galiba. Hadi bakalım.
Harun, Harun, Harun sonra ben.
Tamam hadi yeter bu kadar.
Harun sen. Sonra ben.
Hadi bakalım. Oo.
Şimdi ben. Şimdi hayır, şimdi ben.
Mis gibi duman oldu. <laughs> Mum kokusu.
İyi ki doğdum deyin hadi.
Oley!
Oley! İyi ki doğdum.
İyi ki doğdun Emin abi.
Şimdi ben.
Bir daha.
Yaşasın.
Tamam.
Yam yam.
Harun abi yanına geç bakalım. Zeynep abi yanına geç.
İyi ki doğdum.
Abi yanına geç.
Geç oraya Harun.
Geç. Bana bakın. Yanaş yanına.
Ben buraya.
Yanaş yanına.
Ben böyle.
Kızım yan tarafa geçsene.
Ya.
Göreyim sizi.
Orta tarafı ben geçtim.
Ben kalkarak kalacağım.
Evet.
Harun da kalsın.
Ha, oturun böyle, tamam iyi.
Harun kalk.
Tamam.
Emin otursun.
İyi hadi ben de.
Nice yıllara diyelim artık.
Emin otursun.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Emin otursun.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım.
Emin.
Anneye teşekkür ettik mi?
Anne şey yırtıldı.
Pasta için.
Şey
Hayır.
Ha?
yırtıldı. Emin'in şey yırtıldı.
Anneye niye öpmüyorsunuz oğlum?
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam tamam.
Annesi yanaş, annesi öpsünler.
Tamam yok. Nice senelere, nice yaşlara.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Nice yaş.
Hadi. Zeynep sen de.
Senelere. <laughs> Seninkini de kutlarız.
Ya, benimkini
Bu abimizin.
Hadi Harun sıra sen var.
de kutla anne.
Abiye kutladın mı sen? Öptün mü abiyi?
Emin seneye görüşmek üzere.
Öp abiyi.
Evet abi yapıyoruz.
Nice seneler abicim.
Abi seneye görüşürüz de. Bir dahaki doğum gününde.
Görüşürüz Emin.
Sen de. Oğlum benim maşallah oğullarım
Nice
Abi
çocuklarım yavrum
senelere.
seni
benim.
Sağlıklı uzun ömürlü
görüşürüz.
Aslanım benim.
yaşlara.
Bak çok güzel, çok güzel.
Maşallah maşallah. Aferin. Tebrik ederiz. Hadi bakalım.
Hadi yiyelim hadi hadi.
Tamam kes. Dur dur. Elime kamera var şöyle.
Hadi yiyelim ya.
Dur oğlum.
Bay bay.
Oh, ya bana keşke atsaydın lütfen.
O bana atmıyor.
Dur dur şimdi bir dakika dur. Şunu dur.
Ya anne bana, Ömer bana atmıyor ki balon.
Sen değil mi? Sen değil mi?
Zeynep kızım ver. Ver hemen Harun'a.
Ama iki tane varmış.
Harun'a ver de. Harun'a ver.
Aa tutmuyorum.
Elindekini ver. Harun'a ver onu.
Baba
Hayır bana
Üstünde.
tutmuyorum.
atsın bir tek Zeynep'le beraber.
Baba tutmuyorum. Tutmuyordu.
Zeynep sen bıçağımı unutmuşsun benim.
Ki.
Bıçağımı unutmuşsun.
Ben veririm. <laughs> Balon aldım bile.
Heh oyna sen orada. Herkes yokken şimdi. Ha, oyna.
Aa video. Zeynep. Bak balon aldım Emine. Sen bunu al. Ha? Zeynep bana buna izin verdi. Bence.
Tamam oynayacağım oyna. Tamam oyna.
Hey, tipe bak tipe.
Tamam.
Kesimizi çok seviyorum.
Ah.
Kafanın üstüne düşerse patlar.
Ho.
Ben yer değişeyim. <laughs> Tamam kes.
Emin bıçağı getirirse.
Bıçağı kim gitti?
Ne?
Bıçağı kim gitti?
Emin getirecek.
Ben kendim gideyim yine de.
Emin getiriyor.
Az kalsın patlıyordu lan.
O şarkı neyin şarkısı?
Doğum günü.
O doğum günü. Bal.
Bakıyor nerede acaba bıçak diyor. Bıçak arıyor.
Al al. Bana bunu ver. Ya hayır. Bana
Şuradan keselim önce.
Oh.
kalp gitti.
Evet.
Harun. Senin pasta ne zaman?
Bilmiyorum.
Seninki 2 sene sonra.
Belki akşam sabah.
Akşam sabah.
Akşam sabah.
Belki olmayacak.
Harika Allah.
Kızım ne yapıyorsun orada?
Harika 2 sene sonra değil mi?
Zeynep.
Bence benden ağladı.
Ağlıyor mu?
Evet.
Niye?
Çünkü
Balonu istemişti o onu. Bana kendi balonunu başkasını verdi. Başkasını verdi.
ama çünkü ha, evet.
Zeynep gel kızım. Alırız kızım balonu gel. Gel tat.
Bana çünkü balon yok.
Al sen bunu al.
Başka balon yok.
Sen bunu al.
Ama
Al.
İstemiyorum, sen oyna.
İyi tamam.
Harun işte gel. Hadi ablaya ver balonu.
Ya baba.
gel Harun pastanı ye.
Ama bir dakika
Hadi pasta yiyeceğiz.
Ama
ona da.
Şişt, şişt. Pasta yiyeceğiz.
ne yapayım?
Şunu Zeynep'e verdiğimiz. Zeynep'e verdiğimizde Harun aldı.
Hadi pasta. Ablaya ver.
Almayacağım.
Al benimkini.
Almayayım. Hani şu şurada kalsın, almasın.
Hayır hayır hayır, balonu koy.
Zeynep gel. Aa yok yok gel. Hadi lütfen.
Gideceğim.
Yanıma gel. Bak lütfen ama üzülürüm bak.
Zeynep gel.
Kızım üzülürüm ya. Gel. Gel aşkım.
Emin.
Prensesim gelir misin yanıma?
Emin. Gelir misin?
Gel.
Bu benim.
Bak Zeynep çok üzülürüm bak.
Evet al.
Gel yavrum.
Al otur bir kenara.
Gel bir tane.
Harun gel.
Gel kızım.
Ben şurada.
Oğlum şuraya. Hiçbir yere değil. Oralara değil artık.
Gel kızım.
Ya.
Şuraya masaya gel. Masaya gel.
Emin lütfen.
Ben bunu istiyorum.
Orada.
Harun gel sen de.
Ben bunu istiyorum.
Ama bunda şey yok. Çikolata yok üstünde. Bunda var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annesi bırak istediğin yesin.
Olmaz.
Şimdi. Ha, istediğin yesin.
Tamam.
Eline sağlık anne.
Afiyet olsun.
Bana çatal.
Al. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben besmele duydum mu? Bunu alayım mı ben?
Duydum oğlum. Duydum kızım. Aman duydum oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al tamam al.
Anne besmele duydun mu?
Duydum.
Tamam.
Oralar babaya verelim.
Oo.
Tamam. Annesi şuraya koyuversin.
Zeynep.
Ne oldu, kapattı mı?
Harika kapatmadım. Evet. Son sözlerinizi alayım.
Sonraki seneye görüşürüz.
<laughs> Bir dahaki sene.
Allah izin verirse.
<laughs> Allah izin verirse evet. Harun sen ne diyorsun?
Ben de Kore'ni diyorum.
Ne diyorsun?
<laughs>
Dökeceksin, önüne bak.
Ne diyorsun?
Kore'ni diyorum.
Dökülüyor, dökülüyor. Tabağın içerisinde.
<laughs>
Ne diyor?
<laughs> Kore ne diyor?
Anlamıyorum.
Kori ne diyor?
Korona. He. Ne demek?
Ben hiçbir şey demiyorum.
<laughs>
O ne demek ya?
O hiçbir şey.
Ben şey diyorum yani.
Ha o ne demek? Korona. He.
Ben doğum günü pastası diyorum.
Kendi kendine o kelimeyi söylüyor.
Seninki ne zaman? 6 Şubat'ta mı?
Aha.
Ondan sonra Nisan'da 6 Şubat.
Sen hesapladın mı?
O da Nisan'ın 28'inde Zeynep'inki de. Değil mi?
Çok bu.
Var biraz.
Amir'in ne pastası?
Seninki yaza doğru.
Amir'in ne doğum günü pastası yok?
Tamam. Biz şimdi kendimize mesulüz çocuğum.
Ondan Baba Neva'nın pastası güzel.
Biz şimdi kendimize mesulüz. Şimdi bak biz burada
Neva'nın mı?
Bak kolun değdi.
abin, sen, Harun kız, oğlun kardeşinle, erkek kardeşinle biz onlar şimdi ondan mesulüz. İyi hadi bakalım kapatıyorum.
Hayır.
Ama
28 yaşına girdim.
Seni çok seviyoruz.
ben de.
Ama şeker alacaksın. Dondurma da dondurma.
Zeynep almıyorum. Daha dün dondurma almadık mı?
Aldık. Aa, orada bir şey yazıyor.
Dün dondurma yemediniz mi?
Bak bak. Yedik.
Tamam hadi bakalım.
Yaşlara yazıyor. Nice yaşlara.
Hadi bakalım.
Aa bak.
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Baba bak.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bebekliğindeki hali
Zeynep
Bye bye.
yaptı.
Evet.
her zamanki gibi yaptım Zeynep şeyini yani.
Evet. Tamam. Hadi bakalım. Tamam.
Bi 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 bi.
Kapatıyorum. Dur dökülecek. Hadi ben kameraya girmiyorum bugün. Ben bugün <laughs>
Ben de seni çeken dur.
Bi bi bi.
matemden yok girmeyeceğim hayır.
<laughs>
Ben bugün borsada 300 bin lira kaybettim. O yüzden ben <laughs> Olsun.
Baba suyunu Duymasın.
Baban yas tutuyor şu an.
Yazdım. Bugün çok kötü gün geçti.
Baban üzgün, biz kutlama yapıyoruz bak.
Olsun olsun.
Nam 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 nam.
İnşallah düzelir. Hadi bakalım.
Düşme oğlum, çıkar çıkar, merak etme.
Hadi hoşça kalın. Bay bay. Öpüyorum sizi.
Görüşürüz.